Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Zekeriya. Bugün sizlerle birlikte Profi diye bir uygulama buldum arkadaşlar. Bu uygulamada paramızı on dolar yaptıktan sonra arkadaşlar efsane bir şekilde on dolar, bakın on, şu anda benim iki dolarım var. iki virgül on on dolar yaptığımda çekebiliyorum. Yaklaşık yüz elli T L falan. Arkadaşlar şimdi bu uygulama nasıl indirilir onu sizlere göstereyim. Arkadaşlar yapıştırıyor. Heh, tamam geldi. Arkadaşlar buradan en son versiyonunu indire tıklıyorsunuz ve indiriyorsunuz arkadaşlar. Uygulamamıza geçelim. Arkadaşlar nasıl para kazanacaksınız arkadaşlar? Öncelikle şuna basın, yazılı sorular. Bakın yazılı sorular. Deyimler deyip, bakın deyimler deyip kolay deyip, bakın kolayda kaç tane var? Bakın bakın ben bunu tek yapmamışım. Bak mesela ne diyor? Ben merakla, heyecan içinde sabırsızlanmak. Ee, mesela ben ne, ne olduğunu bilmiyorum. Bütün harfleri böyle kullanıyorum. Şöyle cevabı göndere tıklıyorum. O, o harfi doğru olan harf. O'yu silmiyoruz. Şöyle. Şöyle bayağı iyi. Siz burayı iki x ile hızlı izleyebilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurası coins. Ben e, siz şey olmayın diye ben biraz ora-, orayı kullandım zaten. Boş bir şey. Dokunu. Arkadaşlar böyle yavaş yavaş tutuyoruz. K, U, A, A doğru S değil, F değil, K. Gördüğünüz gibi bir sorudan kaç puan kazandım? Kaç puan kazandım? Şimdi ona bakacağız. beşte dört diyor. Şöyle gördüğünüz gibi mesela E Y'sı yaptık. Ortaya gel. Ortada hiç yok. Zora gel. Zorda bir tane varmış. Uzmana gel. Uzmanda hiç yok. Şimdi genel kültüre gel. Kolaya bak. dokuz tane var. dokuzunu da yapmışım. Evet. Yapmadıklarımın hepsini yapacağım bu arada. Şurası mesela. Şurası sıfır diyor. Bakın. Şurada yazıyor zaten. Şurada. dokuzda üç diyor. Yani dokuz tane soru var toplamda. Cümle, cümleyi tamamlayın. Mesela bu zor. Yok. Demek ki burada yazılarda yok. Yazılarda yok. Resmi sorular değil. Ünlüler, gönüllüler. <laughs> Şaka yaptım arkadaşlar orada. Dünya turu değil. Çizgi film var. Yani yapın işte böyle. Ben bunu da yapayım sizinle birlikte. Mesela bu ünlü kim?
Bak yazıyorsunuz mesela. Böyle yazıyoruz. Böyle kafadan sallıyoruz. Mesela H ve I tutturduk. H ve I tutturduk. Mesela N, B, Z, U, Q, A, S, L, Abdü, Sabri, Abdü, Bakın. Yine N'yi tutturduk bu sefer. N. Şimdi böyle son harfi bulmaya çalışacağız. Z mi? Z çıktı. Gördüğünüz gibi Jurburis Johnny yani tam devam edelim arkadaşlar. Bakın iki nokta on dört oldu. dört points kazandık. Ee, demek ki arkadaşlar bakın bu hiçbir hilesi yok arkadaşlar. Az önce ben mesela bundan yedi puan kazandım. dört tane yazıldı. Az önceki altı puandı. Toplamda arkadaşlar on üç puan ediyor. on üç puanda dört tane e, kuruşa bağlı oluyor demek ki. Arkadaşlar o ben şimdi uygulamada çık gir yapsam bu yenilenecek arkadaşlar. Ee, arkadaşlar böyle yaparak on dolar yaptığınızda parayı çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Parayı nasıl çekilir onu sizlere de göstereceğim. Hele siz bir on dolar yapın. Size onu nasıl yapıldığını göstereceğim. Soruların hepsi her hafta yenileri ekleniyor. Her hafta e, yenileniyorlar. E, mesela ayda her ay bazıları gidiyor. Yenileri ekleniyor. Mesela bir aydır bu soru burada. Bu gidecek tabii ki de arkadaşlar. Neyse ben size anlattım. Siz de anladınız arkadaşlar. Anlamayanlar yoruma yazsın. Kanalıma abone olun. Like atın. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bay bay.